Selamünaleyküm arkadaşlar. Burası rahmetli Bilal Emmi'nin kireç ocağı. Karşı tarafta Bağlıca. Bunlar da itburnu. Gördüğünüz gibi. Eskiden buradan kireç çıkardılarmış arkadaşlar. Kireç. Yani köylere satarlarmış motorla. Motor doldururlar, satarlarmış. Ah arkadaşlar ah. Keşke havam da burada olsaydı bir tanem. Sultanım, çiçeğim. Kelebeğim. Senin için yürüyorum bu yolları. Senin için havam. Burası da böyle Boldacı arkadaşlar. Kireç ocağı Boldacı. Bugün iyi gezdik arkadaşlar. Burası Şahmelik Köyü. Develi Kayseri Şahmelik Köyü. Anlatmaya gerek yok herhalde. Doğal güzellik, her şey doğal. Bu da Ardıç diyorlar.